Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın son on gününde bazı ibadetleri yapalım ki eğer Kadir Gecesi'ne denk gelecek olursak Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olalım düşüncesiyle her gün bir lira da olsa sadaka verelim. Yani bu, bu eğer Kadir Gecesi'ne denk gelirse seksen üç, seksen üç yıl her gün sadaka vermiş gibi sevap kazanırız. seksen üç küsür yıl yani. Her gece iki rekat gece namazı kılalım. Eğer böyle yapacak olursak bunu seksen üç küsür yıl her gece namaz kılmış gibi sevap kazanırız. Onun için Ramazan'ın son on gecesinde her gece bunu yapalım. Üçüncüsü, her gece üç defa İhlas Suresini okumaya gayret edelim. Dördüncüsü, e, mümin kardeşlerimize dua edelim. Yani onlara dua ettiğimiz zaman onların sıkıntısını gidermesi için Allah Teala'ya dua edersek Rabbimiz de bizlerin sıkıntısını giderir. Efendim yine bu son on gecede her gün Yasin Suresi okumayı okumaya gayret edelim inşallah. Her gece Yasin Suresi okumaya e, ve altıncı mesele ise e, böyle küs olduğumuz kardeşlerimiz varsa onlarla barışmaya gayret edelim. Onlara velev ki telefonla da olsa e, arayalım, onların hal hatırlarını söylemeye gayret edelim. Mesela dua edelim, ya Rabbi onlarla barışmayı, ondan sonra e, aramızın iyi olmasını nasip eyle diye dua etmeyi de katiyen unutmayalım. Yedinci mesele, ondan sonra bir hatim duası falan yapılıyorsa o gece hemen ailemizi falan toplayalım, dua edelim. Ondan sonra daha fazla ibadetle geçirmeye gayret edelim. Ve son olarak da ey Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle duasını da yapmaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.